Erkekler için balık burcundan bahsedeceğim bugün sizlere. yirmi Şubat ile yirmi bir Mart tarihi arasında doğan erkeklerin burcu balık, yıldızlı müşteri, tabiatları sudur. Bu burçta doğan erkekler sıhhatli, kanlı canlı, etli olurlar. Tenleri pembe beyazdır. Yüzleri genellikle yuvarlak olur. Gövdeleri geniştir, göğüs yapıları iridir. Kafa tasları da mütenasip bir ölçülerdedir. Gözleri parlak olur balık burcu erkeklerinin. Burunları da orta büyüklüktedir genellikle. Ağızları iri olup dudakları da kırmızı görünümlüdür. Birçoğunun saçları vaktinden önce dökülür balık burcu erkeklerinin. Ağır ve sevimli bir ses tonları vardır. Bu burçta doğanların zevkleri midelerine düşkündürler. Bünyeleri şişmanlama daha yatkındır. Neşeli tabiatlıdırlar, sevimlidirler. Bazıları çok konuşkan, bazıları da hiç konuşmayan karaktere sahiptirler. Kahkahayla gülerler güldükleri zaman. Biraz alay etmeyi de severler. Birçoğunun dine inancı kuvvetlidir. Tertip ve düzeni de severler. Emretmek isterler. İyilik etmeyi severler. Saf kalplidirler, temizdirler. Biraz da hürriyetlerine aşıktır balık burcu erkekleri. Şehvetleri de orta derecededir. Kanun kaideye uymasını, usullerle yaşamasını çok severler. Dostlarına karşı da vefakardırlar. Tabiatları güzellikleri severler. Söylenene inanırlar, dürüsttürler. Aynı zamanda çok cömert olup şükran ve takdir de beklemezler kimseden. Bencil olmaz balık burcunun erkekleri. Ama kendi dertlerini o kadar büyütürler ki içlerinde hep bir gam, bir kasavet vardır onların. Bazen patavatsızlık yapar, akıllarına geleni hemen söyleyiverirler. Bazen de çok zeki, kurnaz ve etrafı neşelendirirler. Bazen mel- melankolik gibi olurlar. Genellikle sakindirler fakat içlerinde hep bir fırtına, bir sıkıntı bulunur. Bu burçta doğanların talihleri de şansları da açıktır. Sözleri, sohbetleri tesirli olur. Kavga ve tartışmaktan kaçınırlar. Bu burçta doğanlar için doğdukları andaki asıl yıldızı olan müşterinin diğer yıldızlara karşı olan durumuna göre de balık burcu erkekleri üç gruba ayrılırlar. Birinci gruptakiler yirmi ile yirmi dokuz Şubat tarihleri arasında doğan erkeklerdir. Bunların asıl yıldızı olan müşteri Zuhal yıldızına dönüktür. Bu grupta doğan erkekler genellikle esmer tenlidirler. Vücutları iri yapılıdır, uzun boylu olurlar. Çehreleri daha aydınlık, daha beyaza yakındır. Ağızları büyük, uzun kolları olur.
Çirkin de değildir balık burcu erkekleri. Büyükleri, mevki sahiplerini de severler. Onlar da mevki sahipleri tarafından çok sevilirler. Sağlıkları genellikle iyi gider. Biraz soğuk algınlığına ve göğüs hastalıklarına, karın hastalıklarına karşı yatkınlıkları vardır. Ayrıca alkol kullanmaya da düşkün olabilir bazıları. Bu grupta doğanların kendilerine iki yüzlü dostlardan korunmaları çok iyi olur. Gri veya mavi renkli elbiseler giymek, ay taşı bulundurmak mizaçlarıyla tam bir uyum sağlar. Bu grupta doğan erkekler öğretmen, sanatkar, yazar, madenci, odun ve kömür tüccarı, emlakçı da olurlarsa bu işlerde başarı sağlarlar. İkinci gruptakiler ise bir ile dokuz Mart tarihleri arasında doğan erkeklerdir. Asıl yıldızları olan müşterinin tesiri altında olur bu gruptaki balık burcu erkekleri. Bu grupta doğan erkekler genellikle beyaz tenli, uzun boyludurlar. Yüzleri biraz yassıdır. Burunları büyük, kumral saçlı olurlar çoğu. Gözleri ufaktır ama dudakları kalın. Tatlı sözlü ve öfkeleri şiddetli olur. Alınlarında bir çukur bulunabilir bazılarının. Ya da yüzlerinde bir çiçek bozuğu gibi, bir sivilce izi gibi, bir yara izi gibi iz bulunabilir. Karın ve ayaklarında da herhangi bir iz ya da bir ben birçoğunun vardır. Sıcak, cana yakın ve hoş mizaçlıdır balık burcu erkeklerinin bu grupta doğanları. Entrikadan pek hoşlanmazlar. Bu grupta doğanların sağlıkları genellikle iyidir. Ama soğuk algınlıklarına ve göğüs hastalıklarına karşı biraz hassastırlar. Ayrıca karın hastalıklarına karşı da dikkat etmelisiniz bu gruptaki balık burcu erkekleri. Biraz içkiye meyilli olanlarınız varsa aranızda onlar da bu alkol konusunda kendilerini kontrol etmelidirler. Bu grupta doğan balık burcu erkekleri mavi veya yeşil renkli elbiseler giyerseniz, yakut veya zarif taşlı yüzük takarsanız mizacınızla tam bir ahenk içinde olursunuz. Bu grubun içinden din adamı, hukukçu, öğretmen, gemici, artist, memur ve işçiler çıkmıştır. Bunlar da işlerinde çok başarılı olmuşlardır. Üçüncü gruptakiler ise on ile yirmi bir Mart tarihleri arasında doğan balık burcu erkekleridir. Asıl yıldızları olan müşteri Merih yıldızına bakar vaziyettedir. Bu grupta doğan erkekler saf beyaz tenli olur birçoğu.
Biraz sarıya bakar bazen benizleri. Uzun boyludurlar genellikle. Doğdukları anda Zuhal'in tesiri altında kalmışlarsa esmer tenlidirler. Son derece öfkeli olurlar. Çok kuvvetli kalın dudakları vardır ve geniş ağızlı olurlar. Gözleri parlaktır bu gruptaki balık burcu erkeklerin. Yüzlerinde de çil olabilir bazılarının. Bu grupta doğanların ahbaplık çok güzel yapılır. Geçerli bir meslek sahibi olurlar. Onlar için salı ve perşembe günleri çok iyidir. yirmi beş yaşına kadar zahmet ve sıkıntı çekebilirsiniz. Balık burcunun bu grubundaki erkekler. Ama yirmi beşinden sonra zengin olacaksınız. Gezmekten hoşlanırsınız siz. Daima huzurlusunuzdur. Kavga etmeye de pek meyil etmezsiniz. Bu grupta doğanlar ciğer ve bağırsak hastalarına yatkındırlar. Onun için kendinize dikkat etmelisiniz. Ayrıca soğuk almamaya da özen göstermelisiniz. Sizler kırmızı renkli elbiseler giyerseniz, kristal taşlı bir yüzük takarsanız ruhunuzda tam bir uyum sağlamış olursunuz. Bu grupta doğan erkeklerin içinden asker, cerrah, dişçi, kimyager, berber, yazar ve ağır işçiler çıkmıştır. Ve bunlar bu işlerde çok başarı sağlamışlardır. Genel olarak balık burcu erkeklerine bakacak olursak bu burçta doğanların yaşantıları orta halli olur. Dini inançları birçoğunun çok kuvvetlidir. Halkla münasebetleri iyidir. Herkese iyilik yapmayı seversiniz siz balık burcu erkekleri. Ama sırlarınızı da herkese söylersiniz. Yaşlandıkça haliniz daha da iyileşecektir. Şan şerefiniz artacak. Nimet ve bolluk içinde yaşayarak öyle vefat edeceksiniz. Bu burçta doğanların küçükken malları çok az olur. Hatta birçoğunuz fakirlikte yaşamış olabilirsiniz. Ama yaşınız ilerledikçe kazanç ve servetiniz artacak. Durumunuz, ekonominiz çok daha iyiye doğru gidecek. Bu grupta doğan erkeklerin kız kardeşleri olur. Bazılarıyla geçinemezsiniz. Kah kavga eder, kah sohbet edersiniz. Bu durumlar içerisinde kardeşlerinizle aranızdaki mesafeyi korumanızı öneririz sizlere. Sizlerin içinden erkek kardeşi olan balık burcu erkekleri, erkek kardeşiyle bir para meselesi yüzünden itilafa düşme ihtimaliniz vardır. Bu konuda da kendinize hakim olmanızı, kardeşlerinizle aranızı açmamanızı öneririz. Bu burcun erkekleri ana babalarına karşı çok saygılı olmadıkları halde onlar tarafından çok sevilirler. Annelerinizden, babalarınızdan ayrılarak birçoğunuzun başka bir yere gitme ihtimali vardır. Ama tekrar yine kendi memleketinize dönersiniz.
Bu burçta doğanların ekseri hastalıkları safradan olur, baş dönmesinden olur, karınlarında biriken gaz şikayetinden olur, soğuk algınlığından olur. Göğüs ve karın hastalıklarına karşı yatkın olduğunuz için bunlar size rahatsızlık verir. Siz sıcağa da pek dayanamazsınız balık burcu erkekleri. Çok sevmezsiniz sıcağı. Bu burçta doğanların başından üç veya beş nikah geçebilir. Buradaki nikah sözü nişan, söz gibi de algılanmalıdır. Sarı tenli, sarı saçlı, mavi gözlü eşlerden daha çok memnun kalacaksınız. Bu burçta doğan erkekler zevki sevayı, içkiye de meyilli olurlar. Birçok kadınla da bazılarınız gayrimeşru ilişkiler yaşayabilir. Birden fazla evlenecek olursanız eşlerinizin ikisinden boşanma ile ayrılmış olabilirsiniz. Soğuktan korunmalısınız. Kendinize dikkat etmelisiniz. Ayrıca suda boğulma gibi bir tehlike atlatma ihtimaliniz vardır. Sizler için bir, yirmi, otuz ve otuz beş yaşlarında ölüm tehlikesi derecesinde bir hastalık ya da bir ölüm tehlikesi atlatma vardır. Bunları atlatırsanız balık burcu erkekleri seksen beş yıldan fazla yaşayacağınız tahmin edilmektedir. Ama yüce Yaradan sadece ömürleri bilen odur. Bizlerinki sadece tahmin etmek. Bu burçta doğanlar sık sık seyahat etmek isterler. Salı günü başlayan ve doğu, doğuya doğru olan yolculuklar size çok iyi gelecektir. Bu yolculuklardan çok fayda görürsünüz. İçinizden bazılarının hacca gitme ihtimalleri de çok yüksektir. Bu burçta doğanlar için yolculukları kara yolculuklarından deniz yolculuklarını tercih etmeleri lazım. Deniz yolculukları kendileri için çok daha iyidir. Bu burçta doğanlar için dost, ortak, eş, arkadaş olarak burcu yengeç, akrep ve balık gibi su olanlar çok uygundur. Burcu koç, ikizler, aslan, terazi, yay ve kova gibi tabiatı ateş olanlarla biraz çekinmenizi öneririz. Elbiselerden yün ve pamuk, keten olanları giyerseniz sizin için çok iyi olacaktır. Renk olarak da mavi ve beyazı tercih etmelisiniz. Size iyi gelen madenler kalay ve gümüştür. Taşlardan ise akik ve yakut. Bunları kullanmanızda çok büyük fayda göreceksiniz. Balık burcu erkekleri, yeni ay gördüğünüz zaman beyaz tenli bir kadının yüzüne bakarsanız o ay size çok uğurlu gelir. Bahar aylarında biraz kan fazlalığına dikkat ediniz. Sık sık yıkanmak da size çok iyi gelir. Çünkü su sizin için çok faydalıdır.
Bir arzunuz, bir dileğiniz olduğu zaman birilerine müracaat edecekseniz bir istekte Perşembe günü başvurursanız dilekleriniz daha çabuk kabul olur. Şayet Yüce Yaradan'a dua edecekseniz yine Perşembe günü erken saatlerde Yüce Allah'a müracaat ederseniz dualarınız çok daha kolay kabul olacaktır düşüncesindeyiz. Bu burçta doğanlar canları sıkıldığı zaman Acemi Şiran ve Muhayyer makamında şarkılar dinlemelidirler. Bu tür müzikler onları rahatlatacaktır. Balık burcunda doğan erkeklerin içinden öğretmen, madenci, odun ve kömür tüccarı, emlakçı, yazar, sanatkar, asker, din adamı, dişçi, cerrah, berber, kimyager, politikacı, gazeteci, hakim, avukat, memur, artist veya ağır işçiler de çıkabilir ve bunlar bu işlerde başarılı olurlar. Siz balık burçları çok yemek seçmezsiniz. Ne bulursanız yersiniz. En çok da et, sebze ve meyveyi seversiniz. Tatlılar da vazgeçemeyeceğiniz türdendir. Midelerinize düşkün olduğunuzu biliyoruz. Şişmanlamaya yatkınsınız. Bunun için biraz daha kendinizi kontrol etmelisiniz. Sağlıklı olmak için çok kilo almamalısınız. Sizlere yiyecekleriniz konunda, konusunda çok daha dikkatli olmanızı öneririz. Canım arkadaşlarım, bugün sizlere Yıldızname'ye göre ana hatlarıyla Balık burcu erkeğini anlattım. Daha sonraları daha detaylı videolarımız olacak bu burçlar ve karakterler üzerine. Ritüellerden de bahsedeceğim sizlere. Bir sonraki videomda tekrar sizlerle olmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı ve videonun altına videomla ilgili yorumlar yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.